Tekbiratı, tehriratı, dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle Allah'ım. Bizleri de kendisinden sonra kuntum hayra ummetin uhricet linnâs diyerek insanlığa rol model, örnekliğe layık olabilmeyi, layık olacak olan nesiller yetiştirebilmeyi, başta peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselam olmak üzere bütün peygamberlerin, onların hal ve ashablarının ervahına bir hediye ediyoruz. O değerler uğruna hayatını feda edecek olan nesiller yetiştirebilmeyi, nesillerimizi bu bilinçle, bu şuurla donatan ulemanın, şühedanın, sülhanın ve bir cümle hayır ve hasenat sahiplerinin ervahına bir hediye ediyoruz. Sen vasıyla ya Rabbi, birliğimizin, beraberliğimizin sembolü olan bayrağımız inmesin diye fedai can eden, bu vatanı bizlere ulaştıran bir yine bunlardan hasıl ecir ve sevabı mendufin hadirgârı olan mümin ve müminatın ervahına bir hediye ediyoruz. Elham burada bulunan cemaatimizin abalı tarafından ve zevl karibinden.
Sağlı sollu arkadaşlar.
Dün akşam Rize'de PTT Şube Müdürlüğümüzde maalesef istemediğimiz elin bir olayla karşılaştık. PTT Şube Müdürümüz ve orada çalışan bir arkadaşımız sudan bir sebeple maalesef katledildi. Biz bunu esefle, şiddetle kınıyoruz. Rabbim bu kardeşlerimize, bu arkadaşlarımıza rahmet etsin. Ailesine ben sabır diliyorum. Beklenmeyen ölümler aileler için elbette kabullenmesi zor olanlardır. Şok etkisi yaratır. Onun için tekrar ben ailelerimize, Rize'mize ve yine PTT teşkilatımıza ben başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum Rabbimden. Tabii bu konunun biz mutlaka en üst seviyede takipçisi olacağız. Bu anlamda gereken zaten katil yakalanmıştır. Emniyet güçlerimiz dün akşam yakalamıştır kendisini. Gereken en ağır cezanın verilmesi noktasında biz de takipçi olacağız. Rabbim bu tür olayların tekrar etmemesini bizlere nasip etsin inşallah. Bütün PTT teşkilatımızın, Rize'mizin tekrar başı sağ olsun diyorum.
Şey alalım. Belediye başkanı.